Emir orada.
Abi.
Emir. Atla.
Aa.
Emir. Piş, piş, piş. Emir. Emir. Git. Bizim deli Afra. Emir.
Aa!
Biliyorum. Ha! Bu arada benim kardeşim değil, bunun kardeşi.
Sen kardeşin misin?
<laughs> Çocuk benim.
Aa!
Tutar bu. Emir, ben sana küstüm. Emir. Gel. Emir.
Ne?
Gel. Gel. Takip et beni. Emir. Küserim gel. Koş koş, çok önemli bir şey.
Şey, sonra da hadi gel yatağa gidelim dedi.
Ne yap biliyor musun? Tadını al.
Sen, yok, sen dedi işte böyle yapıyorsun da gelmiyorsun da cevaplarını da
Gamze Kartal'ın şey görümcesinin adı neydi?
Görümcesin. Arzu.
Ha, Arzu.
Görümcesi.
Öykünün annesi.
Görümcesi.
Şey.
<laughs>
Öykünün annesi.
Emir. Emir. Emir, ben sana ne dedim biliyor musun?
Annemi getirdim.
Emir, ben sana ne dedim?
Benim kanalıma girin. Göreceksiniz benim için.
Şarkısı çıktı.
Onu herkes.
Evet. Bazıları bilmiyorum ben.
İkinci şarkısı ne olacak acaba?
Şey var ya. E, ha.
Başlıyoruz.
Başarılı başkasının şarkısı ya.
Ah. O değil.
Ben bunu